İlgili bir haber var sırada. Yine bir vatandaşımız arabasıyla çıkmış ülkemize gitmiş. Gidiş sebebi de farklı tabii. Koronavirüs önlemleri kapsamında ülkeler sınırlarını kapatınca Türkiye'ye otomobille seyahat de durdu. Önlemler gevşetilirken yaz tatili de yaklaştıkça Sıla yolu daha çok merak konusu oldu. Annesi rahatsızlanınca Hollanda'nın Zaandam kentinden Aksaray yolculuğuna çıkan Yılmaz Tosun izlenimlerini anlatarak en büyük sıkıntı Macaristan'da diye konuştu.
Annesi rahatsızlanınca Hollanda'nın Zaandam kentinden Aksaray yolculuğuna çıkan Yılmaz Tosun, izlenimlerini anlatarak en büyük sıkıntı Macaristan'da şeklinde konuştu. Avusturya, Macaristan güzergahı üzerinden yolculuk yaptım. 32 saatte Kapıkule'ye ulaştım.
This applies only to those people taxpayers born in countries.
Macaristan gümrüğünde 9 saat beklemek zorunda kaldım.
Those who want to come into Poland from Russia, Belarus or Ukraine must undergo quarantine.
Macaristan akşam 8 ile öğlen 12 saatleri arasında girişe izin veriyor. Gümrük kapısına ulaştığımda saat 11.30'tu.
The laws work in two directions. For those who work outside Poland.
Ancak giriş yapamadım. Saat 20'ye kadar bekledik. Tüm ülke girişlerinde ateş ölçümü yapılıyor dedi.
And one can claim to verify that one's documents are not at the border.
Yolculukta maske ve eldiven bulundurmanın çok önemli olduğunu söyleyen Yılmaz Tosun, Türkiye'ye giriş yaptığımızda doktor kontrolünden geçtim.
The website of the Republic of Poland offers additional information and contact numbers for travelers.
Koronavirüs testi yapıldı. Ancak sonucunu beklememe gerek kalmadı. Tüm iletişim bilgilerim alındı. Gideceğim son noktada kendimi 14 gün karantinaya almam gerektiği söylendi. Yazılı uyarı belgesi verildi diye izlenimlerini anlattı. AK Parti İstanbul Milletvekili Zafer Sırakaya, Avrupalı Türklerin yaz tatillerini Türkiye'de geçirebilmeleri için tüm hazırlıkların tamamlandığını dile getirdi. Almanya ile Türkiye'nin yoğun temas içerisinde olduğunu belirten Sırakaya, 15 Haziran'dan itibaren seyahat kısıtlamasının kalkabileceğini ifade etti. Sırakaya, Türkiye'ye ulaşanların 14 gün boyunca evlerinde kalmaları gerekiyor. Yaz tatiline kadar karantina tedbirleri de tamamen kalkabilir dedi.